Bırak! Git manyak! Bırak! Git! Git! Sen doktor değilsin. Yaklaşma.
Bir şey yok güzelim. Sakin.
Ne oluyor lan? Baytar. Arıza mı çıkarttı?
Hayatında doktora gitmemiş. Bu işlerin nasıl olduğunu bilmiyor. Kızım, normali böyledir bu işlerin. Her doktor aynı şeyi yapıyor.
Hayır. Bütün erkekler aynı. Pis. İstemiyorum.
Yaman Bey'le görüştüm. İşim bitsin, kızlardan istediğini al dedi.
Doymadın değil mi? Öleceksin ulan o haplardan.
<laughs> Atın ölümü arpadan olsun. Hadi kızım gel, biz işimize bakalım. Hadi hayatım gel, gel.
Bana bak. Bir halt etmeye kalkma. Kapı aralık.
Gel, gel, gel uslu kız ol sen. Kapıdaki ayıya iş düşmesin. Anlaştık değil mi? Hadi. Hadi sakin.
Kızın yerini öğrendim. Rüyam Otel. Taksim'de. Önden yokla, otele kim bakıyormuş.
Abi ben bir sordurayım da o mıntıkada hiç tanıdık yok. Yani polis falan karışırsa sıkıntı olur.
Karışmaz. Sessiz sedasız gidip kızı alacaksınız.
Taksiciyi ne yapalım? Orada indirelim mi? Buraya getirelim mi?
Getirin. Bir tek tak tak Arif'e karışmayın. O sözünü tuttu. Tamamdır.
Şimdi geçecek. Yenisin, gençsin. Zamanla alışacaksın. Canın acıyınca söyle ha. <laughs>
Canın acırsa söyle bana. Durur bekleriz.
Oğlum şu kız vardı ya, hatırlıyor musun?
Gözünü oyan.
Ha evet, Eva. Bulduk biz onu.
Hadi ya. Vallahi Yaman abiden de yani. Uçan da kaçan da abi.
Oğlum ne uçan ne kaçan.
Maşallahın var.
<laughs> Kaçtı ne oldu?
Tertemizsin.
Bak hop.
İşin bitsin görüşelim seninle.
Karı zaten nereden bilsin?
İstersin değil mi?
Kaçsa nereye kaçacak? Ta Moldova'dan İstanbul'da kaçacak hali yok yani.
Oğlum kim ki lan bu? Kimler geçti bizim elimizden? Ne kazığı? Bırak yani hangi kazık? Kız oğlum sonuçta.
Ben banyoya gidiyorum.
Alt tarafından kadın yani bir şekilde bize ses yapmış da bizim de olsa evler yani.
Biz böyle konuşuyoruz ya.
Öf be abi. Karı amma iş açtı başımıza. Neredeymiş bu otel?
Taksim. Rüya Motel. Kızı buraya getirmiyoruz Duvar. Doğrudan Ekşi'ye.
Ne oldu? Kanaman mı var?
Ben gidiyorum. Kötüyüm. Ağrım var.
Bir dakika bebeğim.
Ben gidiyorum. Doktor bitiyor.
İşim bitince görüşürüz seninle.
Ha, bu arada teller çıkmadı.
Tamam, daha fazla uğraşmayın kızla artık. Sen git İrina'yı getir. Bunun işi var burada.
Sen ne gördün ya?
Kutlu, misafirin var canım.
Ha. Bu saat F91W. 7 yıl pil ömrü. 50 metreye kadar su geçirmez. Kronometre, zemin aydınlatma, her saat başı sinyal. Kolunda saatin olmadığı için geç kalıyorsun. Eğer bunu kolundan çıkarmazsan zamanında gelebilirsin. Ah. Bugün sana kitaplarımı gösteririm diye düşünmüştüm.
Kutlu, dinle. Ablama çok kötü şeyler olacak. Onu bulacaklar. Ekşiye verecekler. Sen bana yardım etmeyeceksin. Ben biliyorum. Trebuie să fac ceva. Pınar. Pınar. La dracu. Kutlu. Bana telefon lazım. Çok önemli.
Nine Felicia, telefon yok, kurallar.
Kutulu bekle, hemen döneceğim.
Ben bunu tercih etmiyorum.
5 dakika sonra burada olacağım. Bir altı kata ineceğim. Hemen döneceğim. Bak, hem saatim var. Geç kalmam.
Tamam o zaman alarmını kuralım. Zaman dolunca çalar. Sen de ziyaretine zamanında gelebilirsin ha?
Evet. Hadi Kutlu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.